Me, nine me. Sixty nine. Ya çık önümden <laughs> çık.
Ananı ya amına koyayım ya. <laughs> Adam var zannettim abi. Bomba at oraya.
İzle kral, izle. Hop.
Kanka o bomba bayağı işe yaradı gördün mü?
<laughs>
<laughs> Kımıl kımıl alındı.
Kral şov yapacak, hadi bakalım. Ananın amı. Kaç, kaç.
Ya bana kim vurdu ya? Orospu çocuğu.
Ya tamam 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 sakin ol. Ananın.
Siktiğimin becerisi ya.
<laughs>
Hele ya. Bombayı öldüm amına.
Görmedin değil mi?
<laughs> Görmedim yok kanka onu. Bomba taktiğini izlemek istiyor mu kanka?
Tamam kanka.
<laughs>
İzleyelim bakalım ne olacak.
Gel.
Evet.
Bak şuradaki çanak var ya.
<laughs> Evet bana.
Tam üçüncü çanağın antenle <laughs> birazcık yukarı kaldırıyorsun kanka.
Bana mı?
Bir atıyorsun at.
<laughs>
Oğlum o öyle olmayacak. <laughs>
Nefes alamıyorum.
O öyle olmaması lazımdı lan onun. Aa, başım ağrıdı.
<laughs> Yapacağım işi sikeyim ya.
Öldürdüm ya.
Adamı vuramıyorum gülmekten.
Tüm takım bir öldü gibi sanki.
Kanka ben üç kill aldım. Nasıl sonuncuyum amına koyayım?
<laughs>
Birini, birine direkt kafa vurdum. Nasıl sonuncuyum? Nasıl kırk üç hasarım olabilir ya? Git git git.
Orospu çocuğu.
Git git git.
Bombaya kafa attım.
Hadi hadi. Benden kit al öyle çöz.
Nasıl çözülüyor? Nasıl çözülüyor?
Basılı tut, basılı tut, basılı tut.
Nasıl çözülüyor? Öz lan şunu.
Basılı tut.
Neye basılı tutuyorum amına?
<laughs>
Ya amını sikeyim, nasıl çözülüyor bu ya?
Kanka ne?
<laughs> Neye basacağım oğlum?
E'ye basacaktın la.
Desene amına ben.
<laughs> Neyse canın sağ olsun, bir şey olmaz.
Bilmiyorum ki oğlum. Ben dörde basıyorum.
Zaten dörde niye basıyordun?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
<laughs> Sen o yüzden mi bomba attın? <laughs>
<laughs>
Adam yanlışlıkla bomba attı.
Ne?
Ya ama gelmeyin iki kişi bir adamın üstüne.
<laughs> Ortaya sıkıyor.
<laughs> Ben gidip sıkayım amına koyayım.
Birine sık oğlum diye ortaya sıkıyorum.
Korktum amına koyayım.
<laughs> Bir sağa gidiyor, bir sağa gidiyor. Ortaya sıkıyor. <laughs> Bir de sıksan ölecek işte iyisi.
<laughs> Çok tedirgin oldum da orada.
<laughs>